Saymadım köyden göçeli, mevsimler geldi geçti görüşmeyeli. Hiç haber göndermedin o günden beri, yoksa bana küstün mü, unuttun mu beni? Dün yine seni andım, gözlerim doldu. O tatlı günlerimiz bir anı oldu. Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek. Seni çok çok özledim, arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.
Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.
Yaban tayları çayırda tepişiyor mu? Çilli horoz kedilerle dövüşüyor mu? Sarı kız minik buzağıyı sütten kesti mi? Kuzularla oğlaklar sevişiyor mu? Uzun kulaklarını son bir kez salla, tüm eski dostlarımdan bir haber yolla. Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek. Seni çok çok özledim, arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.
Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.
Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.
Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.
Ne yapalım, ne istiyorsunuz?
Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım
Ne? Penguen dansı. Aç bakayım abisi. O zaman çember olalım penguen dansı ama burada tehlikeli olmaz mı? İsterseniz aşağı geçin. Hadi burada oynayalım aşağıda. Çember yapın bakayım. Şu ablanız size önce olsun bakayım. Olur mu? Hadi bakayım. Çember olalım. Bir dakika, bir dakika verme. Önce bir hazırlık yapalım. Hazır mıyız? Evet. Gönder.
Nerede duralım?
Hadi bakayım, dönün bakayım. Çember devam, çember devam.
Şimdi bu olmadı galiba, değil mi? Evet, bunu yap.
Hadi hızlanalım. Bence daha hızlı yapabiliriz. Daha hızlı, daha hızlı. Son sürat.
Nasıl? Eğleniyor muyuz?
Ellerim tombik tombik, kirlenince çok komik. Kirli eller sevilmez, güzelliği görünmez. Saçlarım bakım ister, hele dişler, hele dişler. Uzamasın tırnaklar, kirlenmesin kulaklar. Çok koşup da terleme, soğuk sulardan içme. Sonra hasta olursun, koşup da doktor
Evet. Şimdi arkadaşlar sizi aşağı alayım bakayım. Oturan
Servan, bisikletle şuralara bak. Şuralara.
Şey,
e,
Biraz daha geri gidelim, biraz daha geri gidelim. Çocuklar. Sayın Müdürüm şöyle drone'u bir aşağı indirelim görsün çocuklar. Evet bak. Geri görüyorlar başkanım. El sallayın bakayım drone'a. Hafiften müzik açabiliriz bu arada. Hafiften müzik açabiliriz. Çocuk müzikleri. Evet. Sezai.
Hadi oturun bakalım.
on bir ilimizi derinden etkileyen, ilçemizde de şiddetli bir şekilde yaşadığımız depremde hayatını kaybeden deprem şehitlerimizin ruhuna okunacak olan Mevlid-i Şerif programına hoş geldiniz. Bahçe Müftülüğü Din Görevlisi Hüseyin Pişkin hocamızı Kur'an-ı Kerim tilaveti için kürsüye davet ediyorum.
أعوذ بالله من الشيطان. آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون. كل نفس ذائقة الموت.
Hocamıza teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Şimdi de altı Şubat'ta meydana gelen büyük felaketten sonra yaşananlar, bölgeye yapılan müdahaleler ve bu süreçte yapılan tüm yardımların anlatıldığı videoyu izliyoruz.
Ben tam ümidimi kesmiştim biliyor musun?
Allah'tan ümit kesilmez abla ya.
Hayatım boyunca hiçbir depremden bu kadar geniş bir alanın etkilendiğini görmedim. Hatta bir değil, iki depremin olması etkilenen alanı daha da genişletti.
Devletimiz deprem anından itibaren tüm kurumlarıyla harekete geçmiştir.
Devlet anında bölgeye koştu. Yaraların sarılması için tüm imkanlar seferber edildi. Önce AFAD'da kriz merkezi toplandı. Sahadaki çalışmalar için planlamalar yapıldı. Önceden belirlenen planlar devreye konuldu. Cumhurbaşkanı o planlamaları an be an takip etti. Toplam iki yüz yetmiş bir bin altmış personel sahada görev yaptı. Bunların otuz beş bin iki yüz ellisi arama kurtarma personeliydi. iki yüz yirmi dokuz bin yüz kırk iki personel sahada çalışmaya devam ediyor.
Deprem bölgesine kırk vali görevlendirildi. Emniyet ve jandarma teşkilatlarından yüz otuz dokuz bin iki yüz seksen yedi personel görev yaptı. Türkiye, ülke tarihinin en büyük felaketlerinden biriyle karşı karşıya kaldı. yedi virgül yedilik depremin hemen ardından bölge yedi virgül altı şiddetinde ikinci depremle sarsıldı. Aileler parçalandı, evler, iş yerleri yıkıldı, hayaller yarım kaldı. Türkiye el ele verdi. Hayatta kalan depremzedeler için Türkiye'nin dört bir yanından çadır, kıyafet ve yemek anında deprem bölgesine getirildi. üç yüz elli binden fazla çadır kuruldu. sekiz bin dört yüz yetmiş altı konteyner evin kurulumu tamamlandı. seksen altı milyon sekiz yüz otuz altı bin altı yüz kırk dört sıcak yemek dağıtıldı. bir milyon beş yüz elli beş bin doksan bir afetzedeye barınma imkanı sağlandı. Devlet, millet el eleydi. Mehmetçik ilk andan itibaren deprem bölgesindeydi. kırk bin personelle çalışmalara katıldı. yirmi dört gemi depremzedeler için kullanıldı. Askeri ve sivil yetmiş sekiz uçak ve yüz on altı helikopter on üç bin yedi yüz yetmiş bir sorti yaptı. Doktor, hemşire, ilk yardım görevlisi. Sağlık çalışanları gece gündüz durmadan çalıştı. bin iki yüz altmış yedi ambulans, on dört hava ambulansı, iki yüz kırk beş UMKE aracı görevlendirildi. UMKE yüz on iki personeli, doktor ve sağlık personeli olmak üzere toplam yüz yetmiş sekiz bin yüz doksan sekiz personel sahada çalıştı. Tüm ulaşım araçlarıyla toplam elli bir bin beş yüz seksen iki yaralının sevki yapıldı. Türkiye afetzedeler için birlik oldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan depremle yerle bir olmuş illerin her birine gitti, vatandaşların acısını paylaştı. Yıkılan tüm evlerin bir yıl içinde yapılacağı sözünü verdi. Yaralar sarılacak dedi, yapılacakları tek tek açıkladı. yedi yüz altmış iki bin beş yüz on yedi afetzede farklı illere tahliye edildi. seksen bir ildeki otel, yurt ve spor salonlarının kapıları afetzedelere açıldı. Deprem bölgesi için on iki milyar üç yüz seksen bir milyon iki yüz on altı bin altı yüz yirmi yedi T L ödenek ayrıldı. Kredi, vergi, kısa çalışma ödeneği ve sigortacılık düzenlemeleri hayata geçirildi. Afetten etkilenen her aileye on bin, taşınanlara on beş bin, depremde yakınını kaybedenlere yüz bin lira nakdi yardımda bulunuluyor. Kiracılara üç bin, ev sahiplerine ise beş bin lira kira yardımı sağlanıyor. Bölgedeki elektrik ve doğalgaz sorunu hızla çözüldü. Abonelik işlemleri için güvence bedeli alınmaması kararlaştırıldı. Deprem bölgesine kırk beş bin tondan fazla kömür sevk edildi. Afetzede çiftçilere üç virgül dört milyar liralık ödeme yapıldı. Devlet yeniden inşa ve toparlanma süreci için tüm imkanları seferber etti.
üç yüz dokuz bin konut için inşa aşamasına gelindi. Hasar gören Hatay Havalimanı ve yollar hızla onarıldı. Deprem bölgesinde haberleşme altyapısı güçlendirildi. Bölgeye çok sayıda baz istasyonu sevk edildi. Asrın felaketinin ardından Türkiye yaraları birlikte sarmak, yıkımı ortadan kaldırmak için kararlılığını sürdürüyor.
Bu büyük yaranın sarılması adına maddi manevi yardımda bulunan herkese teşekkür ediyoruz. AK Parti Osmaniye Milletvekilimiz Sayın Mücahit Durmuşoğlu ve İl Başkan Yardımcımız teşrif ettiler. Hoş geldiniz efendim. Selamlama konuşmalarını yapmak üzere Belediye Başkanımız Sayın İbrahim Baz'ı sahneye davet ediyorum.
Sayın Vekilim, kıymetli kaymakamımız, ilçe başkanımız ve teşkilat başkanlarımız, ilçe başkanlarımız, sivil toplum örgütlerimiz, muhtarlarımız, hülasa bugün burada depremzede kardeşlerimiz çadırlarında çocuklarımız, annelerimiz, ablalarımız, beyefendiler. Öncelikle milletimizin ve sizlerin başı sağ olsun. Rabbim bir daha bu aziz milletimize, İslam alemine, insanlık alemine bu şekilde acı afetleri yaşatmasın diye dua ediyoruz. Tabii hakikaten altı Şubat'ta dört on yedide insanlık adına, dünya gezegeni adına ciddi büyük bir afetle karşı karşıya kaldık. Allah'a binlerce şükürler olsun ki ilçemizde, yanımızdaki komşu ilçemiz Nurda, İslahiye, Türkoğlu, ilimiz Kahramanmaraş, Hatay, Adıyaman, hakikaten oraları görünecek şu andaki halimize şükrediyoruz. Ama bir şükür de şundan dolayı yapıyoruz. Türk milletinin ne kadar büyük bir millet olduğunu, bir tarafının bir tarafını beslediğini, gelen yardım tırlarıyla her alanda canipare çalıştığını gördük ve ondan dolayı da aziz milletimiz de her daim olduğu gibi bugün de bir kere daha iftihar ettik.
Değerli kardeşlerim, olayın olduğu andan itibaren ilçemizde görev yapan kaymakamımızla birlikte bütün sivil toplum örgütleri, muhtarlarımız ve devletimizin güvenlik güçleri, polisi, jandarması, hülasa bütün birimleri, milli eğitimi, adliyesi, tapusu, nüfusu bugün bir olduk, beraber olduk. Elbette yara büyüktü ama milletimizin birliğiyle, beraberliğiyle, kardeşliğiyle bu yaranın üstesinden de en iyi, en iyi şekilde geleceğimizi bugün bu çadırlarda oturarak, barınarak, ısınarak bunun bir örneğini göstermiş bulunuyoruz. Bu anlamda gecesini gündüzüne katan bütün çalışan kardeşlerimize, polisimize, jandarmamıza, belediyemize, milli eğitimimize, muhtarlarımıza, sivil toplum örgütlerimize, hülasa milletimize, Bahçeli kardeşlerimize huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum. İyi ki onlar var diyoruz. İnşallah ilçemizdeki ağır hasarlı olmuş, yıkılmış olan bu kardeşlerimizin inşallah yerini devletimiz en yakın zamanda bin tane TOKİ konutu olarak yapacaklardır. Yerleri belirlendi. Şu anda enkazlar kaldırılıyor. En yakın zamanda da bu işleri hep birlikte Allah'ın izniyle yapacağız. Olayın olduğu andan itibaren hiçbir bizleri yalnız bırakmayın. İşte milletvekilimiz kendisi telefonda da aradı saat dört yirmi civarında, dört buçuk sıralarında. Yani bir hükümetimizde, Sayın Cumhurbaşkanımızla, bakanlarımızla, valilerimizle hakikaten bir koordinasyon içerisinde gidiyoruz. Bugün inşallah Niğde Valimizin göndermiş olduğu etlerden sizlere ikramda bulunacağız. Bütün valilerimize teşekkür ediyoruz. Hasreten de Niğde Valimize o ikramlarından dolayı da Rabbim hayırlarını kabul etsin diyoruz. Teşekkür ediyoruz. Değerli kardeşlerim, inşallah bu yaraları hep birlikte sarıp eskisi gibi yine önümüzdeki yapılması gereken iş ve işlemleri ilçemizde yapmaya devam edeceğiz diyoruz. Bu anlamda özellikle afetten Hakk'ın Rahman rahmetine kavuşan kardeşlerimize Rabbim rahmetiyle muamele eylesin, Allah rahmet eylesin diyoruz. Onlara bugün belediyemizin öncülüğünde bir Kur'an tilavetiyle, bir Yasin ile, bir ilahilerle, bir salat-ı şeriflerle onlara hediyelerde bulunacağız. İnşallah Rabbim yerini buldursun diyorum. Tekraren emeği geçen bütün bu programlarda olsun, altı Şubat'tan bugüne kadar gece gündüz koşturan bütün hizmet eden kardeşlerimize de huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun diyorum. Rabbim bir daha bu afetten de bizleri imtihan eylemesin diyorum. Esselamun Aleyküm.
Belediye Başkanımız Sayın İbrahim Baz'a konuşmalarından dolayı teşekkür ediyorum. Bahçe Müftülüğü din görevlilerini ilahi dinletisi ve akabinde program duasını yapmak üzere sahneye davet ediyorum.
S. S. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala. Hicranın çok gülmez yüzün, ey benim sultanım özüm. Hicranın çok ey dost seni, gezinirim otağında. Ateş yanar şu bağrımda. Musa ile Tur dağında çağırırım ey dost seni. Musa ile Tur dağında çağırırım ey dost seni. Hüseyin'imle Kerbela'da çağırırım ey dost seni. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Bismillahirrahmanirrahim. Ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Erilmez, kolay erilmez. Hikmeti büyüktür, sual edilmez, sual edilmez. İbreti alemdir, kokma alemdir, kokmaz çürümez, kokmaz çürümez. Şehitler ölmez kardeş, şehitler ölmez sırdaş, şehitler ölmez. Arşa yükseliyor tekbir sesleri, tekbir sesleri. Allah'a bi hurmetil Fatiha.
Oturabilirsin. Otur. <laughs>